Lezzet Testi kanalımızda yüz altmış sekizinci tadım testimizde bim marketlerde satılan Kıbrıs tatlısını deneyeceğiz. Yine Osmanoğlu markasına ait. Normalde biliyorsunuz Kıbrıs tatlısı böyle içerisinde bol ceviz olur. Evet, bunun içerisinde de şurada hatta videoyu durdurup okuyabilirsiniz içerik kısmını. Ceviz var. Yine Hindistan cevizi olduğu yazıyor. Bakalım kremasında bir Hindistan cevizi aroması alabilecek miyiz? Yalnız şu üst, e, krema kısmı böyle bildiğiniz kaymak görüntüsünde. O yüzden çok hoşuma gitti. Hemen şöyle tabağımı alacağım. Yalnız bir koklamam lazım. Hmm, çok bir koku alamadım. <laughs> Bakalım lezzeti nasıl? Beğenecek miyiz? Yalnız görüntüsü güzel. Şöyle alt kısmında bayağı bir sos var. Normalde yoğun olarak böyle, e, ceviz ezmesinden oluşuyor yanlış bilmiyorsam Kıbrıs tatlısı. Bunun içerisindeki ceviz oranı nedir bilemiyorum. Çünkü oran belirtilmemiş ama o bayağı iri kıyım ceviz parçaları var arkadaşlar iç kısmında. Şöyle hatta görebiliyorsanız tadını gerçekten merak ediyorum ve şöyle bakın kocaman bir ceviz parçası da geldi. Tadım testine başlıyoruz. Yumuşacık. Ben böyle biraz daha alt kısmının kuru olmasını beklerdim açıkçası. Yani şöyle bir şey söyleyeyim, ben şerbetli tatlıları sevmiyorum. O yüzden benim için böyle hani bildiğiniz şerbetli tatlı kıvamında şu an. Eğer alt kısmı birazcık daha, bu arada dişime Hindistan cevizi parçaları geldi sanki. Alt kısmı biraz daha kuru olsaymış muazzam, süper. Yani hazır bir tatlıya kıyasla alt kısmı ıslakmış, kuruymuş, hiç fark etmez. Fiyatı da çok uygundu ama şu an fiyatının küsuratını hatırlayamadığım için söyleyemiyorum. Ne olacak benim bu unutkanlığım bilmiyorum ama. Ya arkadaşlar ben bu tatlıyı beğendim. Neden? Çünkü bim markete giriyorsunuz soğutucu reyonuna. Yani çok değil birkaç liraya böyle kocaman içerisinde de iri kıyım ceviz parçaları olan bir tatlı alabilmek bence güzel. Hatta bakın yani kaç çatal aldım. Tamam, daha bırakıyorum.
Kesinlikle çok güzel diyorum. Kimin aklına geldiyse bunu üretmek bravo. Yani uygun fiyata böyle şerbetli bir tatlı bence gayet yerinde olmuş. Bu arada iç kısmında biliyorsunuz şurada alt kısımda bir yer var. Orada da kendinden kaşığı da var. Ben şimdi böyle yanında çatal olduğu için çıkartıp kullanmadım. Hem de vaktimiz gitmesin diye. Zaten içerik kısmı da burada gözüküyor. Merak edenler okuyabilir. Ben beğendim arkadaşlar. Kesinlikle çok ağır değil. Şeker ağdası hiç değil. Eğer şeker, şeker ağdası olsaydı ben zaten herhalde bu kadar fazla <laughs> alamazdım. Sadece kremasına bakıyorum bir de sizin için. Hmm. Yumuşacık. Ağzınızda anında eriyor, yayılıyor, dağılıyor. on numara. Değerlendirmem çok güzel. yüz altmış dokuzuncu tadım testimizde çok yeni bir ürün deneyeceğiz. Hoşça kalın.